Efendim herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir haftadan selamlar olsun. Bu sabah erkenden kalkabildim. Bazen uyuyakalabiliyor insan. Ama annelerin günü ne zaman başlıyor? Gün doğumunda. Yeni okul haftası, 3. haftaya girdik galiba. Okulların açılmasından 3 hafta geçti. Bugün kızlarıma kek pişireyim dedim kalkıp erkenden. Kekimi hazırladım. Fırında pişiyor. Okul vakti gelene kadar pişmiş olur. Hümacık sabah 9'da gidiyor. Hafta sonunda şöyle domates aldık. Domatesin mevsimi geçmeden biraz annem acı sos yapmak istedi. Siyah menemen olarak da kullanabiliriz. Şimdi 10 kilo kadar aldık. Domatesin neredeyse bir <laughs> 2 kilosunu zaten kullandık yemeklerde falan. Yıkayayım da hazırlayayım dedim. O istediği gibi doğrasın, kaynatması kalır bir tek. Ben de birazcık şöyle küçük poşetlerim vardı. Şöyle küçük poşetlerim var. Geçen senelerde de koymuştum. Biraz bunlara doğrayıp koymak istiyorum şimdi, hem kekim pişene kadar hem okul vakti gelene kadar bunu halledeyim dedim. Öyle güne başladık işte. Rabbim bereketli, hayırlı bir hafta geçirmemizi nasip etsin. Rabbim can sağlığı versin. Her şey hallolur. Bol suda güzelce yıkıyorum. Çok ezik olanları ayırdım. Şöyle güzelce hepsi tek tek yıkandı. Şimdi birazını doğrayacağım. Şu musluktan akıttığımız suları da elimden geldiği kadar her zaman yapamıyorum. Tabii bahçeye dökmeye gayret gösteriyorum. Şöyle leğende biriktirip.
Toprak da ıslansın diye. Buralara hiç yağmur yağmadı uzun zamandır. Toprağımız da ıslansın, bereketli kalsın diye camdan döküyorum bazen. Hem de böyle akıttığımız suların israf olduğunu düşünüyorum. Çok üzülüyorum. Böyle daha musluğu az açmaya gayret gösteriyorum. Yani az akarak yıkamaya gayret gösteriyorum. Tabii temiz bir şekilde yıkıyorum. Şöyle doğradım, paketledim. Paketimde az kalmış. Bu paketleri yerli malında kullanmak için almıştım daha önceki senelerde. Böyle hem hijyenik olsun diye tek tek paketleyip göndermiştik ürünlerimizi. Çocuklar daha rahat ulaşsın diye. Bir de Nisanur'a lokum galiba böyle arkadaşlarına ikramlık paketlemiştik ayrıyetten. Kekim de kabardı. Çok şükür. <laughs> Bu haftaya güzel başladık diyebilirim. İnşallah kalıptan da tek parça halinde çıkarsa mükemmel olacak. Okul vakti geldiği için sıcak sıcak döndürmek zorunda kaldım. Şimdi Hüma erken gidiyor. Onun için dilimleyeceğim bir iki tane. Okul yoluna düştük biz. Bu nereye gidiyor acaba? Mehmet, nereye sen? Yolda ne yapacaksın? Beni mi bekleyeceksin?
Evet.
Yavaş.
Ama
Araba gelir, kenarda bekle, tamam mı? Gel yanıma.
Oha.
Nisoş'um da uyanmış. Kardeşleri götürmeye geliyor bizimle. Nisanur'um öyleci, daha önce de demiştim.
Ben otobüsüm.
Daha haftanın başı, herkes erken uyansın. Erken uyanalım, erkenden işlerimizi bitirelim, derslerimizi çalışalım. Bekleyin, gel. <laughs> Uyanır uyanmaz şımarıklığa başlayamazsın.
Sabah. Anne ben bir şey diyeceğim. Bana bakma. Sabah uyandık geldik parka. Mehmet de bisikletini aldı geldi. Ben daha sonra scooter.
Önce Hümaları bıraktık.
Evet. Ben daha sonra scooter.
Mehmet'in bisikleti zaten arabadaydı.
Benim bisikletim.
Şöyle.
İşte Mehmet bisiklet.
Evet. Fırtına gibi gidiyor ya. <laughs>
Oo. O evden kaymış.
Mehmet nereye? Hafta sonu doyamadık. Bugün de binelim dedik.
Dün daha parka
Çocuklar zaten annemin bir lafı var, 5 kuruşu var oyuna der. Daha borcu var oyuna. Oyunlara doyamıyoruz.
sana döndüm.
Bana mı döndün?
Evet. Uzun dedim.
Oo. Çok güzel gittin.
Buraya döndüm. Hello.
Rüzgar gibi gidiyorsun ha. Dikkat et.
Biraz kalkabilirsen.
Yukarı kaldıralım mı onun oturağını?
Böyle ayaklarıyla rahat bak böyle böyle
Tabii.
Ay. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ne haber?
Anne.
İçeride göremeyince herhalde daha kalkmadı annem dedim. Bir baktım burada kahvaltı ediyormuş meğersem.
Kalktım kalktım.
Anne sana bir şey diyeceğim. Kekin kokusunu aldım ya. Sanki ağzımdaki
Kalktım, bizim için hazırlık yapmışsın.
tadı gibi.
Kalktım hazır.
Dedim geçmesin yani, durduğu yerde bozulur.
Aynen sağ ol. Teşekkür ettim.
Biz beraber yiyeceğiz gene. Sen istediğin gibi yap, kaynatırız. Birazını poşete koydum, minik poşetlere doğradım. 5-6 tanesini dolaba koydum. Elimizin altında hazır olsun. Hanım kızlar okula gidecek diye onlara kek yaptım. Ekmeğimiz yoktu, ekmek aldık gelirken.
Ay acı biber koktu burası.
Babaannen acı yiyor sabah sabah. Hiç acılara yürüyor, korkmuyor. <laughs> Yıkayayım dedim, hani temiz temiz elinin altında olur, hemen doğranır.
İyi yap.
Yıkamak da bir iş. Hepsi bir iş.
Ya hepsi iş de. Hepsi iş değil de. Hepsi iş değil. Her şeyden kaçarsan elin dara varır. Ama tabii ki turşu koyarsın, menemen yaparsın, bir iki hazırlık yaparsan, yeme bir çorba yaparsın, onu da yanına alırsın.
Evet.
Kaçmıyoruz canım işte. Sen de kaçmıyorsun hiçbir zaman işten. İş yapılır.
Dün arkadaş diyor ki şey diyor. Dedim turşu murçu koydunuz mu bahçede, mahsulları ne yaptınız dedim. Bahçede de hiçbir şey olmadı ki diyor.
Aa.
Bahçe diyor bütün kurudu diyor. Kendi de emekli. 50 liralık fasulye diyor turşu koyulmaz diyor. Azıcık diyor iyi olacak diyor. 60 liralıktan aldım diyor.
Hmm.
O iki 15 kilo 15 kilo diyor aldım koydum diyor.
Ağız tadıyla yemeği nasip etsin Rabbim.
Ha öyle dedi arkadaş dün. Aradım da. Hem hasret giderdik.
Evet.
Hem de öyle söyledi.
Nisa'cığım dişlerini fırçalasaydın anneciğim.
Yok domates de güzel, çok güzel.
Evet güzel. Dolaba da ayırdım zaten.
Hmm.
Domates çorbası da yaparız. Ne anneciğim?
Şey geçen sene ben sıcaktı hava. Böyle kendimde şekerim var ya biraz böyle halim kaçıyor.
Yok ver dedi.
Domatesi doğradım poşete koydum. Hazır. Tabağa koyup da ona bir soğan doğrayıp salata da yapabilirsin. Salata.
Two.
Hiç de bir şeyi değişmemiş. Yok kimisi diyor dolaba bir şey koyunca tadı kaçıyor.
Ya ben buzu çözünce biraz sulanır biraz.
Hiç de tadı kaçmıyor. Kusura bakmayın. Dolmayı güzel bol soğanla yapın güzelce.
Evet.
Sarın. Koyun poşetin içine. Hazır. Suyu kaynat, ister soğuk su koy.
Two.
Üstüne koy.
Su versen anne orada.
Yeniliyor.
Mehmet Bey'e.
Bana.
Mehmet Bey'e babaannesi.
Two.
Kapçuk oğlan bu kapçuk. Çok zayıfladı bu. Bu ayalay çok zayıfladı bu oğlan. Bu oğlan zayıfladı.
Sıkı tut. Bazen hilelik yapıyor. Böyle baş aşağı ediyor bardağını.
Yo içesi gelmiş şimdi.
Mehmet kapağı
İç oğlum iç. İç. Biz önceden turşu çok koyardık. Yoktu, fakirlik vardı bizim. Turşuyu güzel onu kavuruyorduk.
Getir getir getir.
O zaman da mısır ekmeği oluyordu, mısır ekmeği.
Mehmet bak.
Onu da doğruyorduk içine. Biraz da acı at içine. Oo. Yani eskiden tarhana çorbası içerlerdi. Yoktu çay. Nerede fakirlik vardı. Çayı bile almaya para yoktu.
Doğrudur. Yaşadığın zamanlar yani.
Tabii canım ben.
Dönür dön dolaş.
Ekmek olurdu ama ekmek, süt, yoğurt bunlar çok olurdu. Gel gelelim para olmazdı. Çalışırdık yani, orman kırardık ben biliyorum ya, çalışırdık. Bir ay boyu 10 bin lira alırdık. Onunla hangi birini alırsın?
Şimdi de gerçi para var da pahalılık da var.
Çalışan, kazanan alır her şekilde.
Yani yine şükür. Allah'a tabii yine şükredelim, hamd edelim.
Evet.
Bu kadar olsun bize nasip ediyor, veriyor. Yani çok şükür, hamdolsun. Allah'a yine binlerce şükür.
Aynen. Aynen. Yazılacak ilaçlarınız vardı. Onları halledelim dedik.
Allah'ıma binlerce şükür.
Kesin yok, hep bütün ıslattım ya.
Bilir. Şeye bakmak lazım.
Çantana mı bakmak lazım? Şeye mi?
Şimdi Allah'a şükür yani biraz da tabii Allah'a şükrümüz de az yani, yalan değil. Her şey şimdi çamaşır makinesi var yıkıyor. Bulaşık makinesi var yıkıyor. Ben çamaşırı elimde yıkardım. Bulaşığı elimde yıkardım. Bezi elimde yıkardım. Kaynatırdım. Şimdi hakikaten onlar gelince dedim ya bir şey dedim. En azından dedim yani ibadetimi yaparım dedim yani rahat rahat. Çamaşır makinesi çıktı, bulaşık makinesi çıktı. Küçücük süpürgelerle biz böyle yeri süpürür silerdik bir de her gün silerdik. Kaç tane? 5 tane çocuğum var. Siliyordum her yeri. Gün akşama kadar işim bitmezdi. Yani süpürge, elektrik süpürgesi gelince, bulaşık makinesi gelince dedim ibadetimi yaparım şimdi rahat rahat.
Yapabildin mi?
Yaptım.
<laughs> Şey, evet.
Allah'ıma binlerce şükür yaptım.
Gün akşam oluyor hemen ya.
Çünkü yoruluyordum böyle bir kaşık çay yapıyordum. Oturduğum yerde uyuyordum bu sefer. Dalıyordum.
Yorgunluktan ha.
Yoruluyordum ya, yalan değil.
Evet.
Yani Allah'a şükrümüz az biraz, az. Rabbime ne kadar şükretsek,
Yok, sonsuz şükür. Sonsuz şükür.
yani ne kadar şükretsek yine az yani, az. Çok şükretmemiz lazım, çok. Yani bu şeyleri bize, bu fırsatları bize tanımışlar. Çok şükretmemiz lazım.
Ediyoruz ya.
Yediğimize, içtiğimize, giymediğimiz kadar dolu ortalık.
Evet. Şu an bir bolluk var.
Ha, şükrümüz az biraz. Yalan değil, şükrümüz az.
Dünya genelinde öyle ya.
Az.
Teknoloji ilerledikçe, her şey geliştikçe.
Ya ben ilanı kurardım, bir ilan bez, bir ilan çamaşır. Onu ne zaman yıkayacağım da ne zaman ibadetimi yapacağım. Zaten yoruluyorum, pes kalıyorsun. Bir de öyle şabur şubur yıkamazdım. Böyle duruladığın su cam gibi olurdu. Bezleri bile öyle duruluyordu.
Öyleydi.
Ya geçmiş zaman.
Yapınca tam yapacaksın.
Evet.
Öyle şey olmuyor, hemen şakır şukur olmuyor.
Şimdi bir gün gibi geliyor o geçmiş zamanlar sana, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi de vakit bakıyorum yani vakit tez geçiyor, tez ömrümüz geliyor artık, ömrümüzün sonu geliyor. Allah'ıma yine binlerce şükür, hamdolsun. Çok şükredelim, çok şükredelim, çok şükredelim.
Evet.
Allah'tan da biz her şimdi her şey kolaylık var. Bizi Allah'a bizi bir şeyimize ihtiyacı yok.
Evet.
Bizim Allah'a ihtiyacımız var. Hastalıklar çoğaldı.
Evet ya.
Şimdi de hastalık çoğaldı. O zaman hasta olmuyorduk. Ama yine senede 2-3 kere benim boğazım, bademciklerim şişerdi.
Ha, şey antibiyotiği bahsediyorlar akşam haberlerde.
İşte bademciklerim şişerdi. Ne yapıyordum? Doktora gitmek hiç aklıma gelmezdi. Az tarhana varsa ondan kaynatıyordum.
Evet.
Yoksa koyduğum turşuyu ya güzel yağlamasını yapıyordum.
Sarımsaklı probiyotik işte, probiyotik.
Ha, yağlamasını yapıyordum.
Soğanlı gene.
Ekşi yine onu yerdim.
E şimdi şey zaten soğan sarımsak antibiyotik, uzman doktorlar da diyor yani.
Mayhoş yine. Evet, evet, evet. Gerçekten öyle.
Şimdi antibiyotiklere alıştık hep.
Yani
Onları direkt doktora gidiyoruz.
Allah'a şükrümüz az, biraz az. Çok şükretmeliyiz. Çok şükretmeliyiz. Hamd etmeliyiz.
Evet. İnşallah ediyoruz ya. Edenlerdeniz.
Ha,
Rabbim görüyor. Kalbimizi biliyor.
Allah'a çok şükretmeliyiz. Hangi yüzle gideceğiz? Neyle gideceğiz? Ötesi beri geldikçe ben bayağı bir endişeleniyorum.
Olsun.
Yalan değil.
Üzülme. Üzme kendini.
Endişeleniyorum.
Ferah tut kalbini.
Ramazan geliyor, orucumu tutamıyorum.
Olsun.
2-3 tane de böyle hep ağladım.
Sağlığından dolayı o.
Orucumu tutamıyorum diye.
Ya sen şimdi bir annesin ya, merhametin var çocuklarına karşı.
İşte evet, orucumu tutamıyorum diye zehir yemiş gibi oldum böyle.
Rabbimiz de evet. Ben şöyle düşünüyorum, hani Rabbimiz de bu kullarına karşı, iyi kullarına karşı annenin merhamet etmesi gibi bize merhamet edecek inşallah.
Evet. Öyle. Yani şimdi bakıyorum gençler oruç tutmuyorlar ya. Neye tutamıyorlarmış, dayanamıyorlarmış. Hiç yemedim. Hamile oldum, rast geldi. Hiç yemedim orucumu. Aşırdığım zamanlarda bile tuttum.
Evet, yani aslında gençlerimize de güzel bir şekilde anlatmak lazım, tatlı dille anlatmak lazım, sevdirmek lazım,
Evet, evet. Şimdi biz dayanamıyoruz diyorlar. Şey yapamıyoruz. Aslında gençlikteki yaptığın ibadet, yaptığın oruç.
alıştırmak lazım ufaktan işte çocuklarımızı.
Bir insan sanki bu mevsim gibi. Yani insan biraz yaşın gidince halin kaçıyor.
Evet, seneden seneye değil mi?
Dayanamazsın, dayanamıyorsun artık.
Evet, seneden seneye insanın şeyi değişiyor.
Ama gençken öyle olmuyor.
Evet.
Yani Adamımız da getirirdi. Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun getirirdi.
Amin.
En azından hiçbir şey olmasa bir tane iki tane yumurta kırardım. O günü orucu hiç duymazdım.
Rabbim kalplerimize bu imanı versin inşallah.
Ha. Evet, gerçekten öyle. Bir sefer yani misafirimiz geldi. O gün çocuğa bir şey demedim. Ekmek yoktu o gün. O gün ekmek yemedim ben. Hiç de o orucu hiç duymadım.
Rahat tuttun değil mi? Rahat tuttun.
Rahat tuttum gayet. Allah adama bir şey kolaylık veriyor. Sabırlık veriyor.
Evet.
Merhamet veriyor. Cenab-ı Allah'ın şefkati bize çok.
Evet.
Ama biz bize geldiği için sıfır biz.
Üzme üzme canını ya. Bak güzel bir insansın.
İşte Ramazanları da gerçekten öyle, hep öyle zoruma gitti.
Rabbim bize merhamet eder. Olsun. O sağlığın için. Yani şimdi tutsan daha kötü olacaksın.
Ama şimdi tutamıyorum şimdi Allah işte yani yine ben şey yapıyorum.
Biliyorsun bunu. Tutamıyorsun yani. Olsun. Tesbihatlarını yapıyorsun. Namazlarını kaçırmamaya gayret gösteriyorsun.
Ben şey yapıyorum gerçekten tutamıyorum diye üzülüyorum.
Ya belki o üzülmen bile karşılığı vardır anne. O üzülmenin bile Rabbimin katında bilemiyoruz işte bunu.
İşte öyle. Öyle Allah, yani Allah bize, Allah'a şükretmemiz lazım ya.
Allah'ım bizi iyilerden etsin her zaman.
Allah-u Teala'yı unutmamamız lazım. Sonuçta son gün, sonumuz ne olacak? Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz.
Evet, buna inanıyoruz. Evet.
Yani kıyamet gününde kimse kimseyi tanımayacak. O günü utandırmasın Allah bizi, hepimizi.
Herkes kendi, evet. Herkes kendi sorgusuyla yüzleşecek.
Muhammed ümmetine, herkese Allah utandırmasın.
Evet.
Utandırmasın Rabbim.
Amin.
Allah bütün ölmüşlerimizi de bıraktılar, çalıştılar, kazandılar, bıraktılar. Allah onların da mekanı cennet etsin. Kapıda varsa kaldırsın, nurlar içine daldırsın.
Amin. Ben gidiyorum.
Ha. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kahvaltını yap sen. Tamam.
Biraz böyle şeyim ama
Biraz bugün duygusal devam ettik.
o da benim şey içimden çıkmıyor, yalan değil.
Rabbim biliyor içlerimizde olanı.
Ha, öyle, öyle, öyle.
Rabbim ona göre de muamele et. Hiç gönlünü ferah tut.
İşte öyle, öyle, aynen öyle.
Vakit geçtikçe, gün geçtikçe, insan yaşlandıkça maneviyat konusunda daha duygusal olabiliyor. Annem de o günlerden birinde sanırım bu sabah. Rabbim iyi insanlardan etsin hepimizi. Sağlık ocağına indim. Yazılacak ilaçlarımız vardı. Onları yazdırdım, aldım. Şimdi eve çıkıyorum. Nisanur'u hazırlayacağım. Okul vakti gelmek üzere. Daha sonra görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Ben indim geldim.
Evet.
Annem de başlamış bile.
Şey yaparsan bunu mikser
Evet arkadaşlar.
Hadi bize kolay gelsin.
vurur.